Şuradaki, yani burada üç bar basınç varsa dozajlama pompası beş barla anlık püskürtüyor gübreyi. Onu ayarlayabiliyorsunuz yine aynı mantıkla. Diyorsunuz ki saatte dört yüz litre gübre püskürt içerisine diyorsunuz. Geçen suyun içine gübre püskürtüyor. Şu an genelde açık tarım alanında özellikle kullanılan sistem o. Yani en stabil, en iyi çalışan sistemler, en uygun maliyetli işte bir tank karıştırıcısı bir de pompa yetiyor. Şimdi biz Bursa'da yapacağımız çalışmada da aynı şekilde orada var çiftçinin şeyi, gübre şeyini almış, setini almış. Biz onu işte kontrolünü sağlayacağız. Yani gübresini de suyla beraber çalıştırma, bekletme, durdurma gibi şeyler yapacağız.
Büronuzdaki sistemleri.
Büromuzdaki sistemse şu an gelinen en son nokta. Yani en son nokta derken işte burada gübreler karışım haline geliyor ama onda bir sürü karıştırıcı tank koyup, yani ayrı ayrı koyup istediğiniz orandaki E C, pH seviyesi, bitkinin o anki değişimi, mesela şimdi içeride bitki değişiyor, maydanozdan farklı bir bitkiye değişiyor, gübre şeklinin değişmesi gerekiyor. O makineyle tanklarınız da büyükse dijital olarak sürekli ayarlayabiliyorsunuz. O makineler, yani o do-, venturi tüplü ya da dozajlı pompalı karmaşık sistemlerin asıl kullanım amacı e, topraksız tarımda, suyla yapılanda. Çünkü onda sürekli bir bitkinin besin ihtiyacını belli oranda vermek gerekiyor.
Hmm.
O sistemlerde, yani büyük kokopitli ya da büyük işte tarım topraksız yapılan sistemlerde tercih ediliyor.
Evet, evet.
Biraz maliyeti yüksek. Şu an bunun dışındaki bir ulaşılabilir maliyet o dediğim sistem. Doz-, dozajlama pompası, bir tane basit pompa, çok pahalı değil. Bir tane de karıştırıcı tank.
O iş yerinde gördüğümüz sistemdeki o inip çıkanlardan bir tane oluyor burada. Pıst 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 atıyor. Oradan çekip buraya atıyor.
Evet, evet, aynen o pompa var. Yani şöyle düşünün, pompa buradan gübreyi emiyor.
Evet.
Sonra burada yüksek basınçlı su olduğu için geri kaçması için püsküye püskürtüyor içerisine. Çalışma mantığı oluyor. Yani şu an işte burada yaparsak çalışmayı, bunun yerine şey yaptığımız zaman buradaki işte ilaçlamayı da mesela bizim makineyle ilaçlamayı da işin içerisine katabilirsiniz. Biraz şey oldu.
Dozajlama pompası direkt e, borunun içine üfleyecek değil mi?
Doz, tabii tabii şuradan
Yani su akarken her geçene tak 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 enjekte edecek yani.
aynen öyle. Yani şu, ya şey gibi ya, buradan yüksek basınçlı su geçiyor. Onun içerisine gübreyi enjekte etmeniz lazım. Dozajlama pompası da genelde on on iki bara kadar çıkabiliyor onlar. Bir anda basıyor paf diye şeyin içerisine girmiş oluyor.
Hmm.
Hattın içerisinde gübre. Onlar da çok kontrol. Yani şuna göre çok iyi sistemler. Yani çünkü istediğiniz kontrolle mesela şunu diyebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
iki bin litre şeyim var. iki bin litre suyum var. iki bin litre gübrem var. Ben bunu işte yüz metreküp suyla karıştırıp bitkiye vereceğim. Bunu çok zor yapmanız. Yani olur ama muhtemelen yüzde yirmi beşinde bitecektir gübre.
Açık verir.
Ama öbüründe kontrol sizde olduğu için pat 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 verebiliyorsunuz. Hatta şeyler oluyor işte dijital, burada dijital teknolojiye şöyle gerek oluyor. Mesela önce bir hattı su verip biraz önce gördünüz.
Evet.
Ne oldu? Su yavaş yavaş yükselmeye başladı.
Önce akışı başlatıp sonra gübrelemeye başlatıyorsun.
Eğer siz bunu aynen akışı başlatıp basıncı verip sonra gübre vereceksiniz ki gübre aşağı akmasın o suyun içerisinde.
Onu da uzaktan kumanda edebiliyorum yani.
Tabii onu da edebiliyoruz. Şöyle yaptım.
Veya akıllı sistem mesela şunu diyebiliyor muyum? Sen işte diyelim ki e, şu saatte suyu aç, sulamayı başlat.
Hı hı.
Sulamanın işte yirminci dakikasında gübrelemeyi başlat. Gübreleme bittikten sonra da yirmi dakika ak, kapat diyebiliyorum.
Aynen. Tabii onu diyebiliyoruz. Aynı o mantıkta. Ana pompayı çalıştırıyoruz. İlgili vanayı açıyoruz. Sonra diyoruz ki gübre dozajlama pompasını yirmi beş dakika sonra devreye sok. yirmi beş dakika sonra devreye çıkıyor. Daha bitmiyor. Bir de makinelerin ömrü diye bir şey var. Mesela dozajlama pompası çok uzun süre çalıştırırsanız ısınıyor. Isındığı için sorun oluyor. Diyoruz ki yirmi dakika sonra başla. otuz dakika dozajla bir on beş dakika dinlen, soğu makineye. Karıştırıcılar mesela sürekli çalıştıkları zaman yıpranıyor motorlar. Yıpranmaması için on dakika karıştır, beş dakika bekle. Yani soğutarak da yapabiliyoruz. Hem makine tesisat ömrünü arttırıyoruz.
Anladım.
Hem de tabii daha çok inanılmaz kontrollü olmuş oluyor.
Hem de enerjiden tasarruf ediyoruz. Ama bu işlemler için elektrik gücü gerekiyor.
Bir de tabii onlar için elektrik gücü gerekiyor. Onlar şey olmaz. Hani güne yine ama şöyle mesela çiftçinin imkanı varsa ya da destek aldıysa bir beş K V'lık güneş paneli kurduysa istediği her yerde, yani illa grid'e, enerjiye bağlı olmasına gerek yok. Mesela burada beş K V'lık bir sistem kurdu, kursun. Küçük bir invertörle birçok küçük sistemini rahatlıkla çalıştırabilir. Çünkü dozajlama yapmak için iki K V'lık, üç K V'lık bir pompa rahatlıkla işini görebiliyor. Ama en güzeli de o kadar kompleks yapacaksa enerji getirmesi. Uygunsa tabii, değilse getirmesin zaten. Gibi bir durum var.
Peki jeneratör kullanımı nasıl?
Çok çok mantıklı değil.
Maliyet olarak?
Ya maliyetten değil de sürdürülebilir değil.
Hmm.
Yapabilir. Yani jeneratör mü güneş paneli mi derseniz tarımı yazın ağırlıklı yapıyorsa güneş paneli.
Ama burada kışın da var.
Kışın da var ama burası kışın da yani biraz daha büyük kurabilir. Ama jeneratörün şeyi bitecek, içine dolduracak tekrar.
Aynen.